Bismillah demlerle kaldık. Yani kılavuzsuz olmaz Mehmet'im, bu ilahi rıza yolunda kılavuzsuz olmaz. Yüce Allah Celle Celaluhu sebepleri yaratıyor, imtihan ediyor. Sebepsiz direkt sanarak zan yapanları yarattı ya, bunların iddiasının karşılığı olarak sebepler sanki onlarda gözükmez. Halbuki bu bir tuzaktır. Çünkü sapıtacakları da Allah Celle Celaluhu yardımcı oluyor. Güzel sapıtsınlar diye. Yüce Allah Celle Celaluhu böyle yaratıyor. Hayırı da şuurlandırarak ilerletiyor. Yani belli bir mesafeyi kat etmesi lazım insanın. Belli bir mesafeyi bir mücadele edecek, savaşacak, yani kendiyle. Bunları yaşatmak için bir insan mücadele eder, kendiyle savaşırsa, kendi hakikatiyle savaşırsa doğru yola gelir. Mücadelesiz sanarak, zan yaparak insan sapkın yola gider. Onlar için ne lazımmış? Sebepleri çıkartır aradan, sebep yokmuş zannettirir. O sırf Vahabiler mi? Sırf Kur'an yeter diyenler yok. Bunu Müslümanların çoğu yapıyor. İşte bana Kur'an yeter. Sonradan moda yapmışlar. Ha, bana peygamberle Kur'an yeter. Doğru bir kelam hatırla ama hakikati öyle mi? Değil. İşte insan çok dikkat edecek. Kılavuzsuz bak dünyada bir tefekkür ettiğin zaman ne görüyorsun? Şimdi sen elektrikten anlamazsın. Elektrik eşyan bozulsa ne yapıyorsun? Hiç diyor musun? Ya sebep gerekmez. Ben direkt Allah'tan istiyorum. Bak bu Vahabilerin maskaralıkları böyle. Bunlar edebiyatını yapıyor, hakikatinde maskara geziyorlar. Bak Allah insanı maskara nasıl yapıyor gördün mü? Bu sırf Vahabi değil. Bu esfelin inançına düşmüş herkes için geçerli Mehmet'im. Esfelin inancına düşmüş herkes için geçerli. Anladın mı sebebini? Bu. Ama insan şunu anlasa, ya kardeşim ben bugün bir eşya alsam, oldu ki ustası yok. Ne yapıyorlar içine? Kullanma kılavuzu koyuyorlar. Bak rehber. Şirk mi bir şey? Değil. Ama işte insanın şuuru muhakkak yerine gelmesi lazım. Sanarak olmuyor. Zannederek olmuyor. Mücadeleyle olacaksın. Nefsinden savaşacaksın. Seyri sülük olacak. Mürşidin gönlüne gireceksin. Ancak o zaman işte bu şekilde kalbe ne akar? Bilgi akar. O zaman bu insan ne yapar? Uyanmaya başlar. Neyin uyandı peki? Gaflette olduğunu, aciz olduğunu, muhtaç olduğunu. Ne yapıyor? Sebeplere sarılıyor. Gördün mü? Sebeple Allah Celle Celaluhu'dan alıyor o desteği. Bak. Neyi yakaladı şimdi burada? Allah Celle Celaluhu'nun yardım edişini yakaladı. İşte bu sebep şirksiz oluyor. Tertemiz, saf kan. Harika. Neden ise bundan dolayı.
Şuurlu olmak çok kıymetli. Gerçekten alan olduğu zaman insan dinden lezzet alır. Ya her gün Mehmet'im, her gün ilahi muhabbet, mürşidin tasavvufiyeti her gün ortalama nasihat sohbet üzerine kalbe nakşeder. Öteki türlü işitirsin ya, mürşit nakşediyor. Ne ediyor? Belli değil. İşte belli. Kalbe devamlı nasihat, muhabbet, sohbet bunlar akıyorsa işte nakşediliyor. Bilgi unutma. İçeri girer. Esfelinde girdiği zaman ne yapar? Virüslü telefon, bilgisayar gibidir esfelin. O güzelin bilgiyi bozar. Emmare ne yapar? O bilgiyi kendince yorumlamaya kalkar, bozar. Ama alan olduğu zaman o zaman ne oluyor? O bilgiyi ona fayda veriyor. Direkt kalbe akıyor. İşte mürşidin nakşedişi Allah böyle yaratıyor. Sebeptir. Eğer şimdi düşün Mehmet'im. Bu kadar nasihatler kalbe akıyor, her şey akıyor. Eğer ki saadatların olmasaydı, bu güzelim kapı olmasaydı, peki bunlar Allah'ın nasıl yaratacaktı, niçin yaratacaktı? Sebep yok. Gördün? Ha Allah'a unutma, kolay. Kolay. Ama işte sebep yarattığı zaman daha kolay yapıyor. Anladın? Daha çok kolay oluyor. Gördün? O zaman daha böyle hoş oluyor ya. İşte insan nefsi öyle güçlüdür ki ibadetle güçlenir. Gerçekten Allah dostunu araya almaz. Hadisleri bilen almaz. Bak edebiyat. Hani Kur'an bana yeter diyorlar ya. Kur'an ayetlerini kendilerince yorumlarlar. O şekilde takılırlar. Normal Kur'an'ın özünü de yaşamazlar. Bak özünü de Mehmet'im yaşamazlar. Dikkat. Gördün mü İnceli? Özünü özünü. Şaka gibi değil mi? Ama sözde neler seni beğenmezler. Öyle değil mi? Kim işte bu zümreler unutma. Esfelin emmare. Beğenmez. Hele esfelin hiç beğenmez. Kendini beğenir. Bir alimin meclisine girse alimi inceler. Ya onun sohbeti, nasihatine bakmaz. Direkt o inceleme kurulu gibi alimi inceler. Söylediklerine bakar, kendisindekine bakar, yapar yapar gider. Din nasihat çok önemli. Dinde nasihat çok çok kıymetli Mehmet'im. Dinde nasihat alacaksın. Yoksa unutma. Bağlantılar yerinde değilse gerçekten şeytan sana musallat olmuştur. Kim yarattı bunu? Allah. Niye peki? İşte bu ilimi öğrenmemiş, bu ilimi yaşamamış adam. Cezası da ne bu? O yüzden çok dikkat etmek lazım. Seçici olmak lazım.
İstifade etmediğin ne tarikatta durulur ne mürşitten yürünür. Hiç unutma bunu. İstifade ettiğin zaman da ne tarikatsız olur ne mürşitsiz olur Mehmet'im. Yakinen çok önemlidir. Bunlar ilmi yakınlığın alametidir. Aynen yakına insan ilmi yakınla birlikte yanaşır. Hakkal yakını Allah yaratır. Yani kul ilmi yakına ulaştırılır Mehmet'im. İlmi yakınlığa ulaştırdığı zaman unutma. Aynel yakınlığa vasıl olur. Seyircisi olur. Ama asla o kul hakkel yakına kendi şeyle ulaşamaz. Unutma bunu sakın. Çünkü bu bir tedbirdir. Bunu bilirsen şeytan tetikte ya, nefis tetikte ya, kamile çeviremez o insanı. Biliyor ya bunu. O insan kamil olabilir mi? Şeytan onu nasıl kandırsın, kamil yapsın? Bir düşün bakayım Mehmet'im. Yapamaz işte, değil mi? İşte hakikat böyle bir şey. Hakikat böyle lezzetli bir şey. Tamam mı Mehmet'im benim? Hakikate sarıl. Hakikat gücenebilir. Nesin gücenecek? Bunda aldırış etmeyeceksin. Unutmayacaksın. Yar ve yardıma sarılırsan, sebebe sarılırsan, sebep edebiyatın olmayacak ama ilmi delil istiyor. Sanarsan ne yapar? Sanan ne yapıyor? Ben sanıyor ya, otomatikman himmeti var. Allah bana yardım ediyor gibi gibi şeyleri sanarak delillendiremiyor. Şuursuz Müslüman kalıyor. Şuursuzluk kötüdür. Şuursuzluk sarhoş gibidir. Allah dairde ne öğretti? Sarhoşun hakikatini gösterdi. Sarhoş adam ne yapıyor? İçiyor, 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 zır zurna oluyor. Yolda düzgün yürüyemiyor. Evini bazıları bulamıyor. Evini bulamıyor. Hadi evi bulsa karıyı tanıyamıyor. Çocuğu tanıyamıyor. Bak bu insanoğlu ya. İçtiği su bu kafayı yapıyor. İşte inanç da o kafayı yapıyor. İnanç böyle kapıyor. Şimdi istidraçlara düşen esprilileri hatırla. Ne çılgınlar değil mi? Ama normal bir uyuşturucu içirsen o kafaya kesinlikle hani ulaştıramazsın. Ancak biraz tarikat ehli olması lazım. Sonra uyuşturucuya düşmesi lazım. O kafaya ancak öyle çıkabilir. Başka türlü çıkamaz. Şuursuzluk acayip bir şey. Çünkü şuursuz adam taklidi iman ehli olduğunu da benimseyemiyor. Anladın? Yani o bataklıktaki melanetli lanetli dünyada zaten onlar için oluyor. Anlamsız yaşıyorlar. Ne ahiret var ne dünya var. Allah muhafaza etsin. O yüzden çok uyanık olacaksın Mehmet'im. Çok dikkat edeceksin. Nasihatsiz kalmayacaksın. Nasihatsiz kaldın, yandın gitti, bitti, bitti, bitti. Otomatikman ne oluyorsun?
Onlar gibi oluyorsun. Sanana düşüyorsun. Zan san böyle gidiyorsun. O yazı tura gibi. Sonunda bazılarını Allah merhamet edebilir. Ama yazı tura gibi, unutma bunu. Yazı tura da kumar gibi bir şey. Hiç girilmez o işlere. En güzeli her gün besleneceksin. Nasıl beden, nefis, beden besleniyor her gün. Ben bugün işte istemiyorum yemek. Deli olman lazım. Ben su içmeyeceğim artık. Yapar mı bu nefis cin gibi? Niye? Dünya ehli. Dünyayı o kadar çok seviyor ki. Ver Rabbim ver. Rabbim ver. Eğer Rabbi yoksa babam ver, zenginse. Bilmem ne ver, o ver, şu ver. Hep istiyor, hep istiyor. Peki doyuyor musun? Doymuyorsun. Dünya ile böyle bir şey. İşte bozuk itikatta da dünya ile olmak var. O daha kötü bir şey. Yani inançlanıp da sonradan inancını bozmak kadar kötü bir şey yok Mehmet'im. Daha o düşkün oluyor. O düşküne laf geçmiyor. O düşküne laf geçmiyor. En fazla belki hakikat eline rastlamışsa darlanır. Onları yaşar yani. En fazla durur orada. O durması belki istidraca düşmesini engeller. Bu. Öteki türlü hep iyi olmak isterler. Bir türlü de o gün o gün değildir ama. O gün o gün değildir. Sırf bir beni bırak da ben bir rahatlayayım inancı gereği yanaşırlar, sıkışırlar, yakalandılar ya Mehmet'im benim. <laughs> Acayip değil mi? O zaman işte anladım artık ben ne yapıyorum? Daha artık ben düzeleceğim. Ben artık ilmi hocam. Niçinmiş? Ya bir sus da beni bırak kendi başıma ya. Bana dokunma, ben sana geleyim şu nasihatlerden bilgileri alayım. Diyeyim ki bunların hepsi bende var. Bırak beni. İşte onun bıraktığı zaman saadatler bir bırakırsa istidraca doğru gider. Anladın? Onu da öyle tutuyor. Bu sefer ne yapıyor? Uçamıyor. Dönüyor iç aleminde aynı şeyleri yaşıyor. Yani o hastalığını evet evet dediği hastalıklar yok mu Mehmet'im? Aynılarını çatır çatır yaşıyor bak. Aynılarını. Zerre miskal değişmiyorlar. Zerre miskal. Ama tek farkı saadatlar son viraj acıyorlar, tutuyorlar. Tamam mı Mehmet'im? Acıyorlar, tutuyorlar. Oradan şu koptuğu zaman bunların çoğu, esfeli'nin çoğu nereye gidiyor? İstidraca gidiyor. Düşünsene, kim gelmiş tarikata ben istidraca geleceğim demiş ya. Var mı öyle bir insan? Gördün mü? Yok. Ama işte böyle gidiliyor. Çünkü Allah bir nimet verdiği zaman Mehmet'im hiç unutma bunu. Karşılığını istiyor. Yani iman ettim diyorsan ibadet edeceksin. Bu karşılıktır. İman ettim, ibadet yok. Bu karşılıksızdır. Allah bu tipleri sevmiyor. Ne yapıyor biliyor musun? Hayatlarını karıştırıyor.
Günahlardan günahlara sokuyor. Çünkü niye? Gazap sahibi bu Allah. Ama memlekette hep şey gösterilir. Çok merhametli, çok dehşet merhametli. Yani hep bundan günümüz Müslümanların en büyük kanserli inanıştan bir tanesi bu. Öyle bir inanış yapmışlar ki ne yaparsan yap affediyor. Anladın? Bu tehlikeli. Sapkınlık bu. Hayır kardeşim. Yüce Allah dost doğru yolu gösteriyor, doğru yolu gösteriyor, kötü yolu gösteriyor. Ve resmen resmen bu şekilde uyandırıyor. Sen bozuk yolda, sen tövbe edip de bu tarafa geçmiyorsan demek ki senin aklın iraden, yani sen cüzi bir varlıksın. Küllü varlık olan Allah'a dilin edebiyat yapıyor. Küllü varlığı kabul etmiyor. Küllü irade Allah'ın ya, Allah'a kabul etmiyor. Anladın mı incelikleri? Nice incelikler var değil mi? Çok dikkat et, uyanık ol. Ha.